Sürpriz! Bugün sürpriz gelişme. Ünlü sokak sanatçısı Kidxcin kardeşimizi almaya gidiyorum. Musa'yı almaya gidiyorum. Sonra Musa'yı alıp sürpriz bir yere gideceğiz. Ama bunu da bölümün başına zaten İstanbul'da boyadık yazdığımız için sürpriz olmuyor aslında. Musa'yı alacağım, İstanbul'a götüreceğim. Neden? Çünkü ben kargocuyum, nakliyeciyim. Hiçbir sürprizi kalmadı lan. Niye koydun buraya arabanı? Ya sopam yok la, sopam sopam. Benim gri sopam vardı biliyorsunuz. Gri sopam artık yok. Çalındı sanırım. O benim en sevdiğim sopamdı ya. Onunla nereleri nereleri boyadık. Ha?
Alo, indim ben.
Ha? Hani indin, neredesin? Ben attım konumdayım. Ee, solumda Barber yazıyor. Barber. Yanında da eczane var. Faruk Eczanesi. Harbiden Faruk mu la bu? Oğlum harbiden Faruk la bu. Oha, ilk defa Faruk <laughs> Eczanesini buldum. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
İyi, sen ne yapıyorsun? Şunu nasıl koysan hiç
Çeke. Kanka Japon çizeyim diyorum la bu arada. Arkasına da iki tane Jaguar falan. Bayağıdır portre çizmiyorum. Japonları da seviyorum.
güzel, hiçbir engel yok o zaman. <laughs> Japon teması yapmanda.
Sen Japonlara benziyorsun.
Ha, dedem Japonlu benim.
Vay.
Hiroşima, Nagasaki'den göçtü. Bu arada ben şu an kon- konuk muyum kanalına?
He, konuk. İstanbul'dayız. Klasik İstanbul görüntüsü ya. Mumbai gibi la burası. Çok araba var. Yazık bak, ufacık çocuk balon taşıyor.
Oğlum adamlar nereye park yapmışlar?
İstanbul'un park sorunu cidden sıkıntı derlerdi de inanmazdım. Adam yolun ortasına gerçekten bırakmış. Ben bıraksam çizerler la arabayı.
Ben bırakmam.
Sen
<laughs>
sen bırakmazsın. Ben de bırakmam. Hava yağmuş, yağmur, yağmur yağar mı lan?
Yağabilir gibi görünüyor.
Ne demek yağabilir lan? Yağma. Sahanda yumurtalı çorabımı giydim. Güzel duvar, büyük duvar. Şu an sıvası yapılıyor bir yandan. Ve yağmur yağıyor. Tanrı yardımcımız olsun. Hava böyle. Fırtınalı, yağışlı. Ah. Ha.
Bugün günlerden mi?
Ne?
Graffiti günü.
Nurhan teyzede yaptığım kadrajı sana yapayım mı?
Yap.
Gizli çekim gibi oluyor la bu da.
<laughs>
Mutlu Allah.
Oğlum sen getirdin, sen anlatıyorsun. <laughs>
Yağmur artık atıştırmıyor. Ana menüye geçti. Allah'ım ya. Bugünlük boyama <laughs> planlarımız tamamen suya düştü lan. Değil mi? Yağsın lan, yağsın.
Barajlar da olsun değil mi?
Değil mi? Barajlar da olsun. Şu delikten ıslanıyoruz.
Şu arkada cennet gibi parlayan kısım bizim duvarımız.
Burada bir umutsuzluk resmi görüyorum. <laughs>
Niye burada duruyorum? Yağmur gelmiyor buraya.
İzleyiciler görebiliyor mu bilmiyorum ama adam haklı.
Şemsiyeyle çay getiren Nirvana kardeşim.
Buyur abi.
Eyvallah.
Eyvallah, çok sağ ol.
Şeyi şemsiyeyi çay ıslanmasın diye mi getirdin?
Yok abi, ben İstanbul'da.
E niye kapattın o zaman?
<laughs>
Burada şemsiye var abi.
Ha.
Buraya mı yapacaksınız?
Evet.
Bugün yatar.
Başlayacağız.
Ya durursa biz yaparız da durmazsa yatar.
Muhtemelen.
Valla durmaz, bugün hava durumu sağanak yağışlı gösterdi. İstanbul'da mı oturuyorsunuz?
Abi.
Yok, ben Eskişehir'de oturuyorum, o da Ankara'da oturuyor.
Ankara.
Geçici olarak geldiniz.
Bunun için geldik işte.
Yani size iş mi verdiler oraya?
Ha, boyayacağız şimdi. Şey yaparsak boyayacağız yani. Yağmur yağmazsa.
Neyse abim, kolay gelsin.
Eyvallah, görüşürüz.
Eyvallah adam.
Bu figürü koyduğumda ta şuraya gidiyor. Şu aşağıdaki nokta var ya. Ama o zaman da arka plandaki portre şuraya geliyor. Yani orada kocaman bir boşluk kalıyor. Sağ tarafta kocaman bir boşluk kalmaması için benim bunu direkten yana yaslamam lazım.
Duvarımız böyle büyük bir duvar. Şuraya kadar bende. Onun gerisi Musa'da, sonrası bende. Hadi bakalım başlayalım artık. Ha sen direkt büyük şekiller yapıyorsun. Hiç cinali minali yapmayacaksın. Böyle mantıklıymış. Ben de şimdi hammal gibi şey yapacağım. Boya taşıyacağım. Papatya Ali. Papatyaları dökülmüş ya, kıyamam. De bak. Aslan. Musa başladı. Benim neyim eksik? Ben de başlayayım. Normalde biliyorsunuz hep Cin Ali. Bu sefer Papatya Ali. E bu kadar mıydı lan? Buraya ben bunun için mi çıktım? Böyle hiç konforlu olmadı ya. Musa zekice bir şey yaptı ya. Bir tane sopamız var zaten. Yuhuu. Papatya Ali papatya taşıyor. Ne kadar yaratıcı. Papatyalar nasıl çoğalmış işte böyle. Birbirlerine <laughs> papatya vermişler. Aa bu bunun minik papatyalarının papatyası varmış ya. Bu buna diyor ki ya sen bana papatya mı getirdin? O da diyor ki evet papatya getirdim. Al diyor. O da gözleri papatya açıyor artık. Bu mutsuz papatya ya. Oğlum boyum yetmiyor lan. Oo. Deliyim abi ben. <laughs> Musa'ya bakalım. Şekiller mekiller bayağı bir şeyler atmışsın. Karalamışsın ortalığı. Musa dövdüreceğim bizi, dövdüreceksin. <laughs> Samuraysın vallahi ha. Yapsana afilli hareketler falan.
Senle koruyorum şu an.
Vay vay vay. Şuradan papatyalar geliyor. Şimdilik böyle.
Güzel renklendirecek herhalde.
Ha, papatya şov yapıyoruz.
Portreyi koydum. Sonra da şuraya bir jaguar ekleyeceğim. Bakalım Musa ne yapmış. Kalası indireceğiz. Kaç tane indireceksin? Heh. İyi mi böyle? Ne çizdin? El. Çük mü? Çük mü? Çük. Halledersin sen çocuk. Ben şimdi bir çiçek yapacağım. Pat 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 olacak. Aa sprey lan. Oğlum sprey diye şunu sallıyorum lan. Nasıl çekeceksin abi? Artistik pozu vereyim mi?
İnternette fenomen olacağım sen beş dakika sonra.
Fenomen mi olacağım? Abi Musa'yı da çek, o da fenomen olsun. Musa fenomen olacaksın. El salla. Fenomen Musa. Şimdi şuraya koyduk. Tam belli olmuyor ama çiçek olacak orada bir tane. Şimdi şuraya bir jaguar yapalım. O papatya, gözümün rengine bak. Böyle de ne kadar zor oluyor anlatamam size ha. Panterimizin şeyini koyduk. Pati ve suratına. Patiye bak. Pati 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 pati. Suratı birazcık gözüküyor. Şöyle koydum. Devam edeceğim bu tarafa doğru. Musa'ya bakalım bir ne yapmış. Figürü koymuş. Hadi kolay gelsin. Şu altına bir dalını koyalım bunu. Ne bakıyorsun tip tipe ya? Şuraya bir çiçek. Şuraya bir çiçek çizeceğim. Sonra da boyamaya başlayacağım. Boyamızı karıştıralım. Oh güzel renk. Cillop cillop. Oh şeker. Boyayalım. Şu tip boruları da hiç sevmiyorum ya. Hiç sevmiyorum böyle boru moru şey yapmayı. Boru boyamacısı mıyım lan ben? Boru moru boyuyoruz. Susadım çeşmeye. Teşekkürler. Şimdi birinci katı attım. Şu izlerin kapanması için birazdan ikinci bir kat atacağım. Kardeşim buralar karman çorman, hiçbir şey anlayamıyoruz. Anlatır mısın?
Valla ben de anlayamıyorum ya.
Nasıl anlayamıyorum lan?
Bayağı anlayamıyorum. Ne yapacağız?
Hayda, yaparsın sen ya.
Kapansın ya aşk defteri.
Ne güzel söylüyorsun lan sen.
Dün gece görmüşler seni.
<laughs> Yukarılardan boyayalım bu sefer. Hep buralara atlamışız ya. Ne kadar kötü boyamışız. Çok ayıp. Çok ayıp. Buralar böyle boyanır mı hiç ya? Ee, pembe renkle şuradan bir çiçek yapacağım. Girişte ve çıkışta iki pembe çiçeğim olacak. Dur sanki ya. Call me Gül, gül ve çiçek.
Abi.
Efendim abi. Neyi?
Efsane yapmışsın ya.
Ha eyvallah adam.
Aa, abi YouTube çekiyor.
YouTube çekiyorum aynen. <laughs>
Arkadaşlar takip edin. Efsane adam. Detaya bak. Efsane.
Şuradaki spreyi bana fırlatsana ya. Kahverengiyi. Dur. Oba. Güzel çocuklar. Ben Musa ne yapmış bakalım bir. Başlamış. Çiçek gibi duvar olacak herhalde. Kendine yardımcı çağırdı. Evet, Rakunlar. <laughs> Bırakmış. Bak bak. Adam nasıl çatır çutur boyu. Aslan. Ve sürpriz. Çiçeğe göz ekledim. Bakalım. Portremizin rengini koyduk. Şuraya bir çiçek daha gelecek. Ev gelecek. Böyle. Bakalım bir saate neler daha yapacağız. Genç. Gel kayda bir çekem seni. Vay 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 vay. Oh. Oba. Aslan.
Düğün mü var?
He?
Düğün mü?
Bilmiyorum ki. Dur la şunu birazcık sen tak ya. Bir tane süper gücün olsa ne olurdu?
Ee, hızlı istiyordum.
En sevdiğin süper kahraman Flash mı?
He.
Flash adam olsaydı yavaş gelirdi. Çok kötü bir espriydi değil mi?
Hmm.
<laughs> Ve bir poşet dünyayı terk ediyor. Saatlerimiz sabah yedisi.
Şu an sadece böyle bir iki saat daha uyusam güzel olurdu.
Ben sabah erken ince, erken uyanınca şey oluyorum ben. Ne uçuyorum falan. <laughs> Herkese atar. Uçma lan. Her boka salça olasım geliyor benim. Ahireti çöp olsun ha. Buraya çöp atanın ahireti çöp olsun. Katılıyoruz sana. Çorabını göster. Giyildi.
Sünger Bob bizimle.
Sünger Bob. Marilyn Monroe diyeceğim ya. Kimdi la bu? Süper Mario ha.
Mario.
Süper Mario'ylayız. Dün bayağı yol kat etmişiz ya. Bayağı rengarenk duvar oldu. Hoppa. İstanbul'da e, Insider diye yazılım şirketi var. Kağıthane'de. Burası bir sanayi bölgesi. Sanayide sanat var diye bir proje gerçekleştiriyor. Biz de bu proje kapsamında buraya geldik. Bu duvar normalde dutluktu. <laughs> Tuğla bir duvardı. Şimdi bu duvara sıva yaptırdılar. Biz de şimdi daha yakışıklı hale getiriyoruz. Karizma yapıyoruz onu. Çılgınlar gibi rüzgar esiyor.
Oo ne güzel renksin. Vişne. Gel bize fişne. Üf, yaşlanmışım ben ya. Kötü kötü espriler yapmaya başladığıma göre gerçekten yaşlanmışım. Çünkü kötü espri yapmak bir yana bu yaptığım esprilerden mutlu oluyorum. Bu rengi veren madde ne? Vişne suyu. Dur lan, yoldan biri gelirse yanıma soracağım kana kırmızı rengini veren madde nedir diye. Bakalım ne diyecek. Kana kırmızı ver, veren madde neydi lan?
Kana kırmızı veren madde neydi?
He.
<laughs> Bakalım Google'da.
Bakalım. Hemoglobinmiş ya, tamam lan. Eyvallah adamım. Şş, yayınlamayın la buraları Berkay. <laughs> Rezil oldum. Neyse kırmızıya boyuyorum işte, buraları çekmeye gerek yok. Aşil gibi attım ha valla. Aşil de sen git Paris'e öl ya. Biri benim mahalleme tahta at bırakacak. O boyutta bırakacak. Bunun içinde ne var diye bakarım la. Vallahi bakarım ya. Ben her şeyin içine bakıyorum. Her şeyin içine bakmıyorum. Bu çok e, ucu açık bir kelime oldu. Bakıyorum la. Şunun içine <laughs> bakmak istiyorum örneğin. Sigara. Allah belanı versin, buraya niye sigara paketi attın ya? Oğlum ne pis bir milletiz biz ya. Bakayım. Boş. Bunda ne var? Pet şişe. Neden? Her gittiğim yerde böyle şeylerle karşılaşıyorum. Şaka gibi ya. <laughs> Şurada çöp var. Ama benim acayip sövesim geliyor. Hatunumuza birazcık çil yapmaya karar verdim. Şunlar biraz şöyle kötü olmasın diye. Çok rüzgar esiyor ya. Gözüme zırt pırt bir şeyler giriyor. Şimdi saç yapacağız. Şunun içine dolgu yapacağım. Şuraya birazcık atabiliriz şunlardan. Şu an atmış bakalım. Kardeş bunlar cin mi?
İn.
İn mi?
Aha.
İn misin cin misin? Güzel olmuşlar. Duvarın boyutu böyle anlaşılmıyor. Şurada bir dursana. Poz mu verdin? <laughs> Şimdi tarzanlık yapacağım. Aa, sırtım. Sanatsal hareketler. İyi lan, rahat böyle. Ben böyle boyarım. Bu kız benim eski sevgilim. Şaka yapıyorum lan. Yok öyle bir şey. Eski sevgilimi niye çizeyim lan? Bura tamam sayılır. Sadece detayları kaldı. Musa figürü boyuyor. Biz de yaprağa devam edelim.
Şimdi şu yaprağımı yaptım. Ortadaki gözü yapacağım. Merdiven gir çık çık in çık. Çıkıyorsun, iniyorsun, renk alıyorsun, renk veriyorsun. Bunlar da fazla yoruyor insanı yani. Biz de insanız ulan. Şuraya bir uçan odun. Havada uçan odun mu olur dersiniz? Resim lan bu. İstersem uçururum, istersem yakarım. İstediğimi yapabilirim. Şu an önceliğim benim birazcık resme hareket katmak. Şöyle ne aşamaya gelmişiz? Şimdi bir yosun yapacağım. Yosun dediğim böyle bir leke yani hani. Limon sarısıyla üstünden ve altından bazı yer yer hareket katıyoruz. Hareketli bir görüntü. Sordum sarı çiçeğe, vardır mıdır var mıdır? Sarı çiçeğe niye böyle bir soru soruyorsunuz ya? Ayıp bir soru ya. Var veya yok siz, sana ne? Pardon da bu sizi niye alakadar ediyor diyormuş çiçek. Neyse sarı çiçeği boş verelim. Sarı çiçeğin derdi başından aşkın çünkü. Biz başka çiçeklere soru soralım. Çiçeklere soru moru sormayacağım. Değerli parmaklarım çok yoruldu. Yukarılara da ekleyeceğiz böyle şeyler. Ne yapıyorsun türkücü çocuk?
Vallahi elinize sağlık. Çok güzel olmuş ha.
Sen.
Emeğin karşılığını alıyorsunuz değil mi?
La bu ülkede emeğinin karşılığını alan bir insan biliyor musun? Hiçbir işte emeğinin karşılığını tam olarak alamıyorsun ne yazık ki.
Kameran açık mı?
Her zaman. Görüşürüz adam. Kendine iyi davran. Ay, düşecektik ya la. Şuradan şöyle gelsin. Şöyle. Hova. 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 Evet arkadaşlar görüyorsunuz. iki metrelik sopa çeviriyorum. <laughs> Çok büyük marifet. Ha. Ho. Bakın ben çevirdim. Başkası çevirmiyor. Yarın sabah görüşürüz. Şunu kedi sandım ya. Su birikintisiymiş.
Ve boyamaya gidiyoruz. Dördüncü gün çekimini yapalım. Ve bugün de yağmur yağacak gibi. Bugün yağma ne olur. Başlamak için soyunuyoruz şimdi. Şey, eşya çıkarıyoruz. Bak şimdi bu iki rengi atıyorum. Hadi bakayım. Hop. Az önce boya almak için şöyle eğilirsin ya. Eğildim, belim böyle şey etti. Ah dedi. Ben de şimdi şöyle eğilip boya alıyorum. Bak nezakete bak. Böyle. Squat yapar gibi bak. Belimizi böyle şey yapıyoruz. Bu arada yorum olarak şeyde isterseniz yapın ya. Alıyorum göz rengi İsveç mavisi olabilir mi falan hani böyle. Düz mavi demeyin yani. Ben bir ton mavinin düzü var. İşte böyle yorumlar yapın. Abi avokado kırmızısı olabilir mi? Olamaz derim ben de. Avokado da kırmızı yok. Ama siz yapın gene de tabii. Mutlu olurum derim ki hehe. Bana böyle mutluluklar yaşatın ya. Hiçbir mutluluk yaşatmıyorsunuz kardeşim siz de yani. Abi sevgilimi çiz, kayınçomu çiz, eniştemi çiz. Bana ne lan senin eniştenden? Düzgün isteklerle gelin ya. Çıldırtmayın adamı. Orada yeşil bir göz olacak şimdi. Bak siyah boyamızı falan atıyoruz. Oldu mu? Yeşil göz koyduk mu? Koyduk galiba. Şurada bir beyaz olsun. Belki şurada da minik bir beyaz vardır. Aa burada da varmış. Yumurta gibi oldu la bu. Yeşilimizi yaptık. O zaman şuralara birazcık odun yapalım. Turuncu, biraz turuncu. Birazcık kahverengi, birazcık sarı. Şöyle. Hadi git. Efek. Ben binebilir miyim la ona?
أنا بحبك.
Gidemiyorum ya. La bunun freni yokmuş. Hmm. Çok zor oluyor böyle ya.
Zaten boyutuna göre olmasının anlamı o değil mi? Ha gidiyorsun ama geri mi gelemiyorsun?
Biraz çocuğun bisikleti gibi. Ben kendimi testere gibi hissediyorum ya. Süper olmuş ya. Eyvallah abi.
Eyvallah.
Sana bir soru. İnsan doğadan bağımsız yaşayabilir mi?
Yok. Yok.
Değil mi? O zaman niye her yerde bina var sence? Dur gel biraz geriye gel.
Lan dur, çekil çekil.
Dur la. Hoş geldin. Nasıldı?
Çok eğlenceliydi. Harika bir deneyimdi.
Bence de. Şimdi en sona Jaguar'ı sakladım ve boyamaya başlıyoruz gençler. Hayır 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 akma. Birazcık damlattık oralara da neyse toplayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Birazcık bu renk suluymuş. Sulu sulu. Şöyle boyuyoruz işte buralara ya. Üf, rengin güzelliği. Şimdi şuradan şöyle. Şuralardan gelecek aslında. Siyah en sona koyuyorum çünkü sona çok kirleniyor. Zırt pırt bir şeyler uçuşuyor ya.
Şöyle tüyler yapalım. Mora boyayıp duruyoruz işte. Şuralara biraz daha mor atalım. Altında yaptığım şeyleri bir yandan kapatmam gerektiği için iki üç kat atıyorum. O da beni yavaşlatıyor. Hayatımda en çok tuttuğum şey sprey ve şu çok sopa ya. Bu eller çiçek görmeli. Anca fırça, rulo, badana.
Yani gel.
Ne? La, duymuyorum oğlum, yakına gel lan.
Aa, Zeko,
Gemetel yani gel.
Bir dakika, ne? Ha?
Gemetel yani gel. Gemetit yani git.
Kimin ne?
Gemitit yani git.
İkinci dediğin ne?
Gemetel.
Demetel.
Zeko.
Kuş dili mi bu? Kuşa dimitit deyince o gi- gitme oluyor.
Yani git oluyor.
He.
Gemetel yani gel.
Gemetel.
Evet.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle la? Aa, tıkalıymış. Atalım şimdilik yere. Sonradan bu kepleri topluyorum. Sakın bana duyarı kasmayın. Bak şu an çekiyor örneğin. Güzel çocuklarsınız la siz. Sen nereliydin?
Aynen.
Suriye. Sana soru, büyüyünce ne olmak istiyor?
Ben ressamcı olmak istiyorum.
Vallahi mı?
Ben de öyle. Seviyorum ressam çizmek. Güzel olur. Abi az önce aslan gördük ha.
Evet.
Orman kralı hangisidir?
Karınca. Oğlum ormanın kralı diyorsun da.
Doğru aslan.
Türkiye'de hangi ormanda aslan var?
Ya bir tane
Ormanın kralı bence ayı.
ayı değil o.
Doğru abi var ayı.
Yok.
Hava kararmadan bitirmem lazım bunu ya.
Benim patenin boyası.
Patenin arkasını.
Ne yapacaksın oğlum pateni boyatıp?
Ya böyle simsiyah
İşte.
Ne yapacaksın ki? Şimdi şurayı boya mı diyor? Görüyor, garip duracak bak. Bak lekeli attım.
Bak işte.
Nasıl oldu?
Şu aşağıdan gidiyor.
Bak boyuyorum komple ha.
Vay, şekil olmaya başladı, sen öyle konuştun ama. Tabii lan. Çok güzel oldu lan. Abi sıfırını al, çok para.
Güzel oldu lan.
Ee?
Değil mi? Ve duvar bitti. Ertesi gündeyiz. Dinlendik. Yola çıkacağız. Şöyle. İmzamı dallardan attım.
Ben de yapacağım.
Evet, buralar falan tekrar geldiğimde tamamlayacağım. Birazcık yarım kaldı. Devak Bey hemen yapıştırdı imzasını.
İstanbul'a gelenler hani sanki böyle şey gibi oluyor böyle. Aa çok yeşil bir şehirmiş ama bir giriyorsun içine, üf yok hiçbir şey.
Evet.
Yani direkt baştan sana fake atıyor sanki.